Merhaba sevgili dinleyenler, bugün sizi on dokuzuncu yüzyılın İran'ına, politik çalkantıların, dini hareketlerin ve mistik beklentilerin iç içe geçtiği bir döneme götürüyorum. Konuğumuz, dünyada milyonlarca mensubu bulunan ama birçok kişi için hala gizemini koruyan bir inanç sistemi: Bahailik. Peki bu hareket nedir? Nereden doğdu? Yeni bir din midir? Yoksa İslam'dan kopan bir mezhep mi? Gelin birlikte keşfedelim. on dokuzuncu yüzyılın başları. İran halkı ağır vergiler, siyasi istikrarsızlık ve baskıcı yönetim altında eziliyor. Toplumun dört bir yanında bir kurtarıcı beklentisi. on ikinci imamın dönüşüne dair güçlü bir Mehdi inancı yayılmış durumda. Bu ortamda Şiilik içinde Şeyhilik adı verilen bir tarikat yükseliyor. Tarikatın kurucusu Şeyh Ahmet Ahsai. Gaybetteki imama açılan kapı yani Bab olarak görülüyor. Onun öğrencisi Seyit Kazım Reşti ise ölmeden önce şu sözleri söylüyor. Beklenen zaman geldi, kapı açılacak. İşte bu cümleler Babilik hareketinin kıvılcımı oluyor. bin sekiz yüz kırk dört yılında genç bir tüccar olan Mirza Ali Muhammed kendisini Bab yani kapı ilan ediyor. Başlangıçta yalnızca Mehdi'nin gelişini müjdelediğini söylese de kısa sürede kendisinin beklenen Mehdi olduğunu iddia ediyor. Hapsedildiği sırada kaleme aldığı El Beyan adlı eserinde İslam hukukunun kaldırıldığını, yeni bir şeriat geldiğini söylüyor. Hatta bu kitabın Kur'an'dan üstün olduğunu ilan ediyor. Bu iddialar büyük yankı uyandırıyor. İran yönetimi onu susturmak istese de hareket hızla büyüyor. Bab bin sekiz yüz ellide idam ediliyor ama bu hareketin sonu olmuyor. Aksine yeni bir aşamanın başlangıcı oluyor. Bab'ın idamından iki yıl sonra bazı Babiler Şah'a suikast girişiminde bulunuyor. Olay başarısız oluyor. Pek çok kişi tutuklanıyor. Aralarında Mirza Hüseyin Ali yani daha sonra Bahaullah adını alacak kişi de var. Rus ve İngiliz baskılarıyla idamdan kurtulan Bahaullah önce Bağdat'a, ardından İstanbul, Edirne ve nihayetinde Filistin Akka Kalesi'ne sürgün ediliyor. Bağdat sürgünü sırasında bin sekiz yüz altmış üç yılında kendisini vaat edilen kişi yani yeni bir ilahi zuhur olarak ilan ediyor. Böylece Babilik hareketi yerini Bahailik adı verilen yeni bir yapıya bırakıyor. Bahaullah'ın kardeşi Mirza Yahya ile yolları ayrılıyor. Hareket Bahaiye ve Ezeli olarak ikiye bölünüyor. Bahaullah ise Akka'da yaşamaya devam ediyor. Yazılar kaleme alıyor ve hareketin öğretilerini sistemleştiriyor. bin sekiz yüz doksan ikide öldüğünde yerini büyük oğlu Abbas Efendi ya da Bahailerin deyimiyle Abdülvaha devralıyor.
Bahailik görünüşte tevhid inancına bağlı olduğunu söyler ama Tanrı'nın zatı bilinemez. Ancak Tanrı mazharları yani peygamberler aracılığıyla tanınabilir. Bu elçilerin her biri Tanrı'nın tecellisidir. Bahaullah kendisini Tanrı'nın bir aynası olarak tanımlar. Peygamberlik Hazreti Muhammed ile bitmemiştir. İnsanlık var oldukça yeni peygamberler gelecektir. Bahaullah bütün peygamberlerin aslında kendisini müjdelediğini ve kendi makamının onların hepsinden üstün olduğunu iddia eder. Bahailiğin kutsal kitabı Bahaullah'ın yazdığı Kitab-ı Akdes'tir. Bu kitap Kur'an'da dahil olmak üzere önceki bütün kutsal metinlerin hükümlerini yürürlükten kaldırır. Ahiret anlayışı ise İslam'dan oldukça farklıdır. Bedensel diriliş yoktur. Kıyamet bir dinin sona erip yeni bir peygamberin ortaya çıkmasıdır. Abdülbaha tarafından sistemleştirilen on iki temel prensip vardır. Bunlar arasında insanlığın birliği, kadın erkek eşitliği, din ve bilimin uyumu, genel eğitim zorunluluğu, ortak bir yardımcı dilin kabulü gibi modernist ilkeler yer alır. Bahailik bu prensipleriyle evrensel bir din olma iddiasını güçlendirmeye çalışır. Bahailer Akka'daki Bahaullah Türbesi'ne yönelerek günde üç vakit bireysel namaz kılarlar. Namazdan önce abdest alır, ardından kıbleye yönelip doksan beş defa Allahu Ebha zikrini tekrar ederler. Yılın son ayında on dokuz gün oruç tutulur. Hac erkeklere farzdır ve Bab'ın Şiraz'daki evi veya Bahaullah'ın Bağdat'taki evi ziyaret edilir. Faiz helal, cihat yasaktır. Alkol ve sigara yasaktır. Yönetim Umumi Adalet Evi adı verilen uluslararası bir kurum tarafından yürütülür. Kararların masum olduğuna inanılır. Peki Bahailik yeni bir din midir yoksa İslam'dan kopmuş sapkın bir mezhep mi? Bahailer kendilerini bağımsız bir dinin mensupları olarak tanımlar. Ancak İslam alimlerinin büyük bir kısmı bu hareketi İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik unsurlarının bir karışımı olarak görür. Türkiye'de Bahailik resmi olarak tanınan bir din değildir. Bahailik ortaya çıktığı dönemin sosyo-politik çalkantılarında şekillenmiş, kendine özgü öğretiler geliştirmiş bir harekettir. Kimi için yeni bir inanç yolu, kimi için ise İslam'dan sapmış bir akım. Tarih sahnesindeki yerini anlamak için onun doğduğu bağlamla birlikte okumak gerekir. Bir sonraki bölümde başka bir inanç sistemini birlikte inceleyeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İlahi Tarih kanalımıza abone olmayı ve bölümü beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.